Evet arkadaşlar, bugün akvaryumumuzda şöyle gösterelim. Midasımız, frontezamız, bir kum temizliği yapacağız. Şöyle dibini bir gösterelim. Evet. Çift taraflı Eheim filtrelerimiz var. Sağlı sollu çalışıyor. Fakat tabi kum genelde dipte kirlenme yaptığı için yılda bir kere ben bu kumu alıp temizliyorum. Kumu temizlerseniz de akvaryuma büyük bir faydası var. Çünkü bütün pislikler kumda toplanıyor ve dolayısıyla kum da zamanla kirleniyor. Evet. Akvaryum ışığından dahi yosunlanmayı görüyorsunuz. Dip kumu da aynı şekilde balıkların pisliğinden. Evet. Şimdi kumu dibinden akvaryum boşaltmadan bir tasla alacağım. Dışarı temizleyip tekrar yerine yerleştireceğiz. Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kumumuzu şöyle gösterelim. Aşağıdan başlıyorsunuz. Yavaşça alıyorsunuz. Bütün kumu bu şekilde, bakın hiçbir zarar vermeden aldık. Şurada suyumuzu yanaştıralım kovamıza. Bir parti döktük. Tekrar geliyoruz. Sarımız da geldi. İnceliyor. Evet, yine böyle suyumuzu süzdük. Tekrar ikinci partimizi aldık. Tekrar. Bu kum temizleme işlemini eğer suyu temizlemeye vaktiniz yoksa senede bir kere bu şekilde kumunuzu alın. Dışarıda yıkayın, tekrar koyun. Çok faydasını görürsünüz. Evet. Aldık. Suyumuzu süzdük. Evet. Şöyle tersten gidelim.
Taşımızı da alalım. Şöyle elinize de içine yığabilirsiniz bunu. Bütün pislikler kumda birikiyor zaten. Şu anda kum çamur gibi. Yani filtre sonuçta kumu temizlemiyor. Yine de bu şekilde kum alıp kendiniz temizlersiniz. Şöyle. Kedimiz sarıda, keşifte. Balık vereyim mi sana? Evet. Kum temizlenmediği için istediği kadar filtre çalışsın, akvaryumun bulanıklığı gitmiyor. Onun için size tavsiyem kumunu bu şekilde alabilirseniz alın, dışarı temizleyin. Tekrar koyun. Görüyorsunuz pislikler nasıl yüzüyor. Su ilavesinde zaten tekrardan bir gün suyu bu şekilde kumumuzu temizlediğiniz zaman balıktaki ve kumdaki bakterileri de zararlı bakteri yok etmiş oluyorsunuz. Bazen görürsünüz balıklar gelir kuma böyle sağını solunu sürtüp sürtüp gider. Bu mantar olduğunu belirtisidir. Bu şekilde kumunuzu temizle yıkarsanız bu mantarlar da yok olup gider. Kumu temizlerken de göstereceğim. Bir miktar tuz atacaksınız buna. İyotlu tuz. İçindeki bakterileri hepsini öldürüp atar. Yani hepsini temizleyeceğim diye de bir şey yok. Temizleyebildiğiniz kadar temizlersiniz. Ne kadar temizlerseniz o kadar kâr olur bu iş. Evet. Bayağı bir aldık kumumuzu. Görüyorsunuz leş gibi kum. Böyle kumunuzu görün. Çamur gibi görüyorsunuz. Simsiyah bak. Biraz daha karıştırsam simsiyah. Yani ne kadar kirli olduğunu görüyorsun. Dipte çökelti halinde olduğu için bu akvaryuma yansımıyor. Biz buna temizleyip birkaç kere de tuzlayıp Tekrar akvaryumumuza koyacağız. Başka bir işlemimiz yok. Çok basit bir işlem. Suyu temizlemekten kolaydır bu işlem arkadaşlar. Su biraz sonra tekrar çökecek zaten bunun dibine. Pislikler. Evet. Şimdi buradan kumumuzu götürelim. Yıkama aşamasına geçelim. Tasınız yanaşmazsa bu kepçeyle de dipteki kumları bir köşeye şöyle çekip toplayabilirsiniz. Görüyorsunuz. Şu şekilde kepçenizi de alabilirsiniz yani şu şekilde. Tutup tasınıza destek verebilirsiniz. Evet. Bayağı bir topladık. Gidelim temizleyelim şimdi, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, suyu görüyorsunuz. Kumumuzu aldık. Resmen çamur. Şimdi bunu bir dökeceğiz. Kumdaki pisliği görüyorsunuz. Tekrar suyla doldurup birkaç defa yıkayın. Resmen, bakın resmen çamur. Şimdi buna bir miktar tuz atacağız. Evet, şimdi buna şöyle biraz tuz atalım içine. Attık. Biraz da sirkemiz var. Sirke dökelim. Evet.
Şimdi bu işlem içinde ne kadar mikrop varsa bakteri, mikrop hepsini tertemiz yapar. Ama bu işlemden sonra iyice yıkamanız lazım. Açalım tekrar. Evet. Suyun rengini görüyorsunuz, simsiyah. Bunu 3-4 kere yıkarsanız içinde hiçbir bakteri yaşamaz. Çünkü sirkeledik, tuzladık. Kumumuzu tertemiz yaptık. Evet. Suyu görüyorsunuz, simsiyah. Bu şekilde 3-4 defa yıkayıp sonra tekrar akvaryuma koyacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kumumuzu yıkadık. Şimdi bunları yavaş yavaş akvaryuma koyacaksınız. Yukarıdan sallamayın, dibine getirin. Yavaşça bu şekilde bırakın. Suyun bulanıklığına aldanmayın. Biraz sonra komple çökecek, tertemiz olacak. Önemli olan sizin burada akvaryumun kumunu temizlemiş olmanız. Evet. Öyle yavaşça getirin. Dibine serpin. Evet, en son bu şekilde koyduktan sonra akvaryumunuz büyükse şekilde kovayla da koyabilirsiniz. Göstereyim. Lamba uçtu. Önemli değil. Şöyle kovayı.
Bakın. Boşaltın gitsin. İçeri duman oldu. Duman, duman. Balıkları sis bastı. Evet. Şimdi iç dizayn yapıp son halini göstereceğiz size. Hadi bakalım. Evet, kum temizleme işimiz bitti arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kumumuz temizlendi. Vatozumuz da size bir selam göndersin. Evet. Kumumuzu tekrar gösterelim. Kumda hiçbir şekilde bakteri kalmadı. Balıklarda herhangi bir mantar hastalığı oluşmayacak bu şekilde yaptığımız için. Kumu da güzelce yıkadık, temizledik. Yerine koyduk. Evet. Denemek isteyen arkadaşlar bu şekilde yaptığım temizliği yapabilir. Hepinize kolay gelsin diyorum.